Şu anda Şanlıurfa'da Balıklı Göl Eyyubiye bölgesinde bulunuyoruz. Kızılkoyun Nekropolü'ndeyiz şu anda. Burada kaya mezarlıkları bulunmaktadır. Beraber Mahmut Bey'le beraber gezeceğiz bakalım. Buyur. Şu birinci kısımdan oluşmaktadır. Gizemli kaya mezarlıkları dediğimiz bölge şurasıdır. Büyük bir alanı kapsıyor. Yani ortalama bir 100 dönümlük bir alandan bahsediyoruz. Bütün alan bu şekilde kaya mezarlıklarının olduğu alandır.
Buranın diğer bir özelliği ise ilk insanların hayvanları evcilleştirme yeri olarak kullanılmaktadır. Mahmut, şuna bakar mısın? Şu delikler. Şurada hayvanları büyük ihtimalle bu şekilde bağlayıp evcilleştiriliyordu. Diğer köşelerde de aynı desenler, yerler bulunmaktadır. Buranın mimari yapısı çok uzun yıllar, 2000-2300 yıl öncesine falan dayanmalığı söyleniyor. Diğer bölmelere de bakalım. Bu diğer bölmeler de mevcuttur. Ama bu Roma mimarisi olan şu giriş çok muazzam bir yapıya sahip. Yani 2000 2200 yıl öncesine dayalı olan bu Roma mimarisi girişler falan bulunmaktadır. Muazzam bir tarihi eser, bir yapı. Şu anda birçok bölmede ise restorasyon çalışmaları yapılmaktadır. İçeriye isterseniz bakalım. Oda mezarının başında bulunmaktadır. Yapısal heykeller. Mahmut, şu aşağı kısmı görüyor musun? Alt kısımda bu bölmede liderlik vasfına sahip olan insanların mezarları bulunmaktadır ve bunlar yapay olarak da bu şekilde görüldüğü gibi sergilenmektedir. Yine bu bölmede yine aynı işaretler mevcuttur. Hayvan evcilleştirilmesi için kullanılan bazı oyuklar bulunmaktadır. Büyük ihtimalle hayvan evcilleştirilmesi için kullanılmıştır.
Kaya mezarlıkları.
Bunlar şey bildiğimiz şey gerçek değil mi?
Yok.
He, bunlar yapay.
Aynen yapay bir şekilde yapılmıştır.
Anladım.
Bu iç kısımlar kaya mezarlıkları. Dünyada çok nadir bölgelerinde bulunan bir tanesidir. Şunlar gerçek.
Evet.
Liderlik vasfında olan insanların kaya mezarlıklarıdır.
O dediğin bak o şeylerden de hayvanları evcilleştirmek için.
Aynen bu şekilde. Aynen o dönem kullanılmış. Yani ilk diyoruz ya, aynen.
Şu, şu üstte de var bir tane.
İlk diyoruz ya hayvanın evcilleştirmesi, ilk tekerlek, ilk yazı, ilk çivi yazısı, her şey bu bölgede mevcuttur.
Ama benim çok dikkatimi şurası çekti.
Aynen şu giriş çok muazzam bir Roma mimarisidir.
Ay, dur dur şu karşıda bir yakınlaştıralım tam net.
Aynen. Tahtın başı diye geçiyor. Bir Roma mimarisidir. Çok muazzam bir yapıya sahip.
Şunlara baksana ya. Şu yazıyı bir tam netleştireyim bir.
Evet.
Yakınlaştırayım arkadaşlar en azından okumayı bilen arkadaşlar varsa. Burada ne anlatmak istiyor arkadaşlar? Mimari yapıya bakar mısın ya? Vallahi şu anki insanlar bunu yapamaz. Daha aynı şekilde var değil mi?
Var var, aynen diğer bölmeler var.
Şu yazıları şey çekelim mi?
Aynen çekebilirsin. Tabii Edessa kent, Kızılkoyun Nekropolü tabutu yansıtana. Burası yine aynı şekilde ikinci bir kaya mezarlıklarının olduğu bölmedir. Baklı Göl'e bir 100 metre yakınlığında bir alandır. Kızılkoyun diye geçmektedir burası. Muhakkak Urfa'da olan, dışarıdan gelmek isteyen olursa gelip görmelerini tavsiye edeceğimiz bir alandır.
Daha çıkıyor.
Şu kapıyı buranın bir kapısıdır. Giriş kapısıdır. Yani burası. Kapı kapandığında mağaraya ya da girişe giremiyoruz.
İşte maalesef bakımsızlıktan defineciler burada
Bayağı bir şey vermiş, zarar vermiş, tahrip etmiş.
tahrip etmişler. Aynı şekilde Mahmut bak, burası da bir kaya mezarlıktır.
Arkaya da gidiyor.
Aynen arkaya gidiyor.
Yani arkada da var mezarlıklar. Şu kapının şeyine baksanıza ya.
Mahmut burası da
Burası dediğim gibi bir ahıra benziyor.
Evet. İşte bak birçok bu bölgede rast geldiğimiz şu oyuklar bulunmaktadır. Aşağıda bulunuyor. Bunlar hakeza mevcuttur. Bölgede buna benzer binlerce tarihi alan bulunmaktadır. Çok kısa sürede umarız yani restorasyon çalışmaları yapılır, bölgede birçok tarihi alan keşfedilir, gün yüzüne çıkarılır. Hani o şekilde umuyoruz.
Oradan şey var mı geçiş?
Var, burada da var bir giriş. Ya söylediğim gibi yani en az bir yani bir belki 100 dönümlük bir alandır.
Bu.
Bütün alanda bu şekilde birbirine irtibatlıdır. Bütün mağaralar bulunmaktadır. Ya şu şekilde alırsanız. Yani üst kısımlara falan da geçeceğiz ileriki zamanlarda. Bir dahaki çekim yaptığımızda bu sefer üst kısım ve Karahan Tepe'ye gideceğiz. Yani şu şekilde tarihi evler yukarıda mevcuttur. Tabi bu 2000-3000 yıllık bir tarihi yoktur ama yine bir 300-400 yıllık bir tarihi geçmişi vardır. Görüyorsunuz bakımsızlıktan ve restoran çalışması yapılmadığından dolayı yıkılıyor birçok bölgede olduğu gibi.